Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarif vereceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar kahvaltıya, hafta sonu tabii ki, hafta sonu kahvaltılarına yakışabilecek harika bir tarifle geldim. Mısır unlu bazlama tarifi vereceğim arkadaşlar. İlk önce derin bir kaba bir tane yumurta kırmakla başlıyorum ve iyice çırpıyorum. Daha sonra bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı mısır unu, bardaklarımın ölçüsü iki yüz milim, yarım su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir miktar tuz. İyice çırpıyoruz arkadaşlar. Hamurum biraz katı olacak. Çok krep hamuru gibi olmayacak arkadaşlar. Daha katı bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oluyor. Tavamı ocağa aldım. Altını açtım. Bir miktar da sıvı yağ akıttım içine. İyice her tarafına yaydırdım yağı. Ve bütün malzemeyi içine döktüm. Benim tavam büyük olduğu için arkadaşlar ben bir, bir tane yapacağım. Ama eğer küçük tava kullanıyorsanız malzemeyi iki parçaya bölebilirsiniz. Kapağını kapattım. Kapağını kapattığım için arkadaşlar üzeri katı bir hale aldı. Zaten kımıldadığı zaman demek ki kızarmış demektir. Şimdi ters çevirdim. Tekrar tavamın içine bir miktar sıvı yağ akıttım. Mısır unlu bazlamamı içine ilave ettim. Diğer tarafını da pişirdim. Ben biraz e, koyarken kırdırttırdım arkadaşlar. Siz daha dikkatli koymanızı tavsiye ederim.
Şimdi arka tarafta pişti arkadaşlar. O yüzden servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi şahane bir lezzet. Çok pratik, çok kolay. Harika oluyor. Hafta sonu kahvaltısına ne yaparım diye düşünüyorsanız çok güzel bir tarif. Herkesin sevebileceği, herkesin yapabileceği bir tarif. Bu arada mısır ekmeği gibi de oluyor aynı tadı. Şimdi bölüyorum arkadaşlar. İçine istediğiniz şekilde ister kaşar peyniriyle isterseniz tereyağla yiyebilirsiniz içine sürüp. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.